Arkadaşlar şimdi sizlerle elle açı girilerek çizim, göreceli koordinat sistemine göre yani X ve Y arasında virgül konularak çizim, kutupsal polar koordinatlara göre çizim ve basit koordinatsız çizim yöntemlerini koordine bir şekilde ve karma bir şekilde kullanarak bir çizimimizi tamamlattıralım. Bunun için Insert bölümüne gelip şuradan Attach diyelim, tıklayıp çizim 3'ü alıp sahnemize getirelim. Bu bölümleri geçelim ve direkt şuraya OK kendimiz koyacağız deyip tıklayalım. Şöyle bir yere yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle büyük olduğunu düşündüğünüzde resmi seçip üzerine tıklayıp biraz daha şu köşeden azaltabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sadece bunu basit koordinatsız çizimle de basit bir şekilde yapabilirdik. Ama amacımız hepsini kullanmaksa eğer, gelin bunu birlikte çizelim şu alta. Öncelikle şu soldan başlayarak 200 sağa doğru geleceğim. Gelip Home'a tıklayıp line'ımı alıyorum ve bunun içinde bakın burada ne yapalım? Polar koordinat sistemimizi 15'er derecelik açılarla polar tracking'i, bakın polar tracking var ya. Gelip bunu şuradan 15'er derece 30 derece seçelim. Bir şey daha eklemek istiyorum bunu demin iki derste anlatırken bir şeyi eklemedim. Bunu da şimdi ekleyeyim. Açılar içerisinde istediğiniz başka bir açı var. Diyelim ki siz 9, 18, 27 diye gitmesini istiyorsunuz açıların. O zaman Tracking Settings'e tıklayıp gelip şuradan şuraya gelip Additional Angles diyeceksiniz ve bak şuraya New diyeceksiniz. Tamam mı? 9 diyeceksiniz. Tamam mı? OK deyip buradan çıkacaksınız. Şimdi buraya tıkladığınızda bakacaksınız ki 9, 18, 27, 36 bunun katları olan sizin ayarlamış olduğunuz seçimde buraya gelmiş. Artık 9'ar derece 9'ar derece atlayarak yakalayacak. Anlatabiliyor muyum? Kendimiz de eklemeler yapabiliyoruz. Bunu da ifade etmiş olmak istedim. Şimdi 15, 30 bunu seçtik. Ve açtık. Tıkladım, açtım. Peki bunun kısa yolunu hatırlıyor musunuz? F10 değil mi arkadaşlar? Evet, F10. Line'a bastım. Geldim. Tıkladım. 200 birim gideceğim değil mi?
200 yazdım. Enter dedim. Peki. Şimdi 50 birim aşağıya gideceğim. Şöyle aşağıya doğru hop 50 birim. Bak 90 dereceyi yakaladı zaten. Gelebilirim değil mi? Basit çizime göre 50 dedim. Enter dedim. Sağa doğru bakın hop 0 dereceyi yakaladı. Burada ne var? 70 birimlik gideceğiz. Hop 0 derece. 70 birim enter dedim gittim. Yukarı doğru gideceğim. Şimdi yukarıya doğru 90 derece oldu. Ve kaç birim? 50 birim yukarı gideceğim. Basit koordinatsız çizime göre böyle geldik. Şimdi göreceli koordinat sistemine göre yani x virgül y şeklinde kullanacaksak nasıl olacak? 100 birim sağa gideceksek eğer önce ne yapıyorduk arkadaşlar? X'i yazıyorduk. 100 virgül kaçtı? Y yönünde yukarıya doğru gidiyor muyum? Hayır. 100,0 yani sadece x'te git. 0 enter dedim. Bakın 100 birim sağa doğru gitti. Bu şekilde de göreceli koordinat sistemini yani x virgül y şeklinde kullanmış oldum. Şimdi gelelim, bu uçtayız şu anda, şu noktadayız. Şimdi ne diyor? 50 birim x, bak burada açısal veya kutupsal koordinat sistemini kullanamam. Neden biliyor musunuz? Şimdi açısı belli ama ne kadar gideceğim belli değil. Yani şurada bir çizim, burada bir mesela dese gidik bize eğer şuradan şuraya bu kadar gideceksin giderdik. Ha, bunu hesaplayarak bulabilir miyiz? Evet buluruz. Burayı dik üçgen olarak aldığınızda bura 50'nin karesi artı 50'nin karesi kök içinde bunun sonucunu verir. Yani a kare eşittir b kare artı c kare şeklinde yaparsak evet buranın sonucunu bulabiliriz. Hipotenüsünün sonucunu bulabiliriz. Ama biz bunun için uğraşacak mıyız bu kadar? Gerek var mı? Hayır. O zaman burada göreceli koordinat sistemini kullanacağız. Yani x virgül y'yi kullanacağız. Polar koordinat kullanamayız çünkü birimi belli değil. Tamam, derece belli ama uzunluk belli değil. Sadece x'te ve y'de ne kadar gittiği belli. O zaman geleceğiz. X'te ne kadar gitmiş? 50. Sonra y'de ne kadar çıkmış yukarıya? 50. O zaman x'te önce ne yazıyordum? X yazıyordum. 50 virgül 50. Enter diyorum. Bakın çizmiş oldum. 50 birim x'te 50 birim yukarıya doğru giden açıyı çizmiş oldum. Bunu da mesela basit çizimle yapalım. 30 birim yukarı gidelim. Tamam. 90 geldi. 10 enter 30 birim dedim. Sonra sola doğru 40 birim. Bak sola doğru tam 180 derece böyle döndürdüm. 40 birim gideceğim. Enter. Evet. Yukarı doğru 60 birim. 60 enter. Sağa doğru 40 birim.
Enter. Yukarı doğru 40 birim. Enter ve şimdi de isterseniz elle açı girerek veya kutupsal koordinat yöntemini kullanarak girelim. Kutupsal koordinat yöntemini nasıl kullanıyorduk arkadaşlar? Uzunluk büyüktür açı diyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bakın yapalım. Uzunluğu ne kadar bunu? Mesela şu aranın, bak şunun uzunluğu ne kadarmış? 40 birimmiş. Açısı ne kadar? 150 derece gitmiş. Peki o zaman biz de yapalım. Önce uzunluğu girelim. 40. Tab. Tab'a bastım şimdi de. Dereceye giriyorum. Kaç derece? 150. Enter diyorum. Gördünüz mü? Hiçbir hazırlık yapmadım. 40'a bastım. Uzunluğu girmiş oldum. Enter'a basmadan Tab'a bastım. Açı dedim. Aynı şeyi tekrar yapayım. Örneğin burası x ekseni ise sol tarafa doğru gideceksem 180 derece yapmış olurum. Kaç birim gideceğim? Önce uzunluk 265. Bak 265. 265 tab kaç derece gidecektim? 180 derece. 180. Enter. Bak geldim. Şimdi aşağıya doğru geleceğim. Şimdi kutupsal koordinat kullanarak yapıyoruz. Farkındasınız değil mi? Bunun öteki yapılış şekli nasıldı? Bunun öteki yapılış şeklini hatırlıyorsunuz. Önüne et koyuyorduk. Et işareti. Uzunluğu koyuyorduk. 45 birim aşağıya doğru. 45 uzunluğu. 45. Sonra ne yapıyorduk? Büyüktür işareti koyuyorduk. Ötekine geçiyordu. Şurada ötekine geçti zaten. Burada da açısını eksi 90 olarak da girebiliriz. Eksi 90 derece aşağı doğru gidiyor. Eksi 90 enter. Gördüğünüz gibi hep böyle karışık bir şekilde tipleri, şekillerini uygulayabiliyoruz. Şimdi şurayı ne yapmışız? Burada bir uzunluk vermemiş miyiz? Burası muhtemelen 60 derecedir. Evet. 60 birimmiş. Burası da 60 birimdir. 60 birimde sola gidelim basit yöntemle direkt. 60 enter. Şimdi aşağıya doğru inecek. Bak. Buradan şuraya doğru inecek. Şurası 45 derece. Şöyle geldiğine göre açıyı öğretmiştik size. Burasını x ekseni olarak alın. Şuradan böyle dönerek bunu bulacak. O zaman bir 180 derece var. Bir de artı 45 derece var. Neymiş? 225 derece gelecek ve 85 birimde gidecek. 225 derece yapan 85 birimlik bir Line'ımız var burada. Önce birimini yazalım. Gelip 85 diyelim. Tab'a basalım. Sonra da 225 derece diyelim. Enter diyelim. Bu şekilde çizmiş olduk. Aşağısı da 95. C'ye basıp direkt kapatalım ve böylece çizmiş olduk. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada göreceli koordinat sistemini kullandım. Kutupsal koordinat sistemini kullandım ve basit çizimi kullandım. Elle açı girilerek çizimi de kullanabilirdim. Hiç fark etmezdi. Örneğin bunu sileyim, şu line'ı. Sildim. Geldim buraya line'a. Şu ucunu yakaladım. Neymiş? 150 derece. Hatırlıyor musunuz nasıl yaptığımızı? Öncelikle büyüktür işareti koyuyorduk ve 150 diyorduk. Enter. Bak, 150 derece yapacak şekilde bir çizgim belirlendi ama nereye gideceği belli değil. Kaç metre gideceği belli değil. Bununla da 40 yazalım. 40 diyelim. Şimdi birimini yazıp Enter dediğimizde ve Escape'e bastığımızda bu aradaki çubuğu bir de şu elle açı girilerek çizim metoduyla yapmış olduk. Bu karma yöntemimizdi. Genel olarak basit koordinatsız çizim kullanılır. En kolayıdır. Ve dediğim gibi kutupsal koordinatlara göre çizimi de kullanabilirsiniz. Ama burada dikkatinizi çekerse şurada 50 birim ya sağa 50 birim yukarıya gittiğimiz için basit koordinatsız çizim yeterli olmadı. Göreceli koordinat sistemini de kullanmış olduk. Yani burada bu da gerekti değil mi? Eğer burada x ve y verilmiş ama birim verilmemiş. Demek ki her yerde basit koordinatsız çizim yeterli olmayabiliyor. Bazen bizim böyle şu şekilde göreceli koordinat sistemini de, yani x ve y'nin yaptığı uzunluğa göre şeklinde de kullanmamız gerekebiliyor. Veya işte kutupsal koordinatlara göre çizim açılı olanlarda kullandık burada. Yani en çok kullanılan yöntem basit çizim yöntemidir ama ötekilere de bazen ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar AutoCAD çizim metotlarını da öğrenmiş olduk. Teşekkür ederim. Bu uygulamayı hadi siz de yapın bakalım.